Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek, benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oldum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Jacob ve Widget'lar.
Yerden rüzgar sürücüsüne cevap verin.
Seni duyuyorum baba.
Rüzgar sürücüsünün yeni roket iticisini denemeye hazır mısın?
Hazırım.
Yeni roket iticisi Koridit'ten yapıldı. Koridit'i de siz Widget'lar çıkardığınıza göre çabalarınızın sonuçlarını görmek istersiniz dedim.
Emirlerini bekliyorum baba.
Her şeyi kontrol ettin mi?
Tamam.
Roketi ateşle.
Yaşasın!
Onu üç bin metreye çıkar.
iki bin metre, iki bin beş yüz, üç bin metre, üç bin beş yüz metre, dört bin metre, dört bin beş yüz metre.
Artık dur Tila.
Bu harika bir şey.
Bu kadarı yeterli Tila. Artık daha fazla yükselme.
Daha yukarı gidebilir.
Belki de duramıyordur.
Belki de roket çok güçlüdür.
General belki de...
Tila, aracı düzelt ve onu geri getir.
Ama bu çok eğlenceli baba.
Test artık sona erdi. Onu geri getir.
Peki baba, anlaşıldı.
Rüzgar sürücüsü daha da çok yükselmek istermiş gibi davrandı.
Ne kadar yukarı çıkabilir General?
Bilmiyorum, roket planladığımdan daha iyi çalışıyor.
Herhalde Koridit yüzünden.
Evet öyle Squinch. Rüzgar sürücüsünü kontrol etmeliyim. Yardım eder misin Adam?
Tila ve ben Widget'ları kumsala götürmeye söz verdik.
<laughs> Tamam, sonra görüşürüz.
Hey! Topu ona iki kere attın.
Tamam Squinch, yakala.
Bunu sana ödeteceğim.
Dikkat et Bayro, fazla yüksek yapma.
Hey, dikkat et. Hayır.
Üzgünüm desem bir yararı olur mu?
Tabii.
Üzgünüm.
Hadi yemek yiyelim.
Ben sandviçleri getireyim.
Ah.
Widget'ları gerçekten çok seviyorum.
Büyük ve mutlu bir aile gibiler.
Birbirlerine çok değer veriyorlar.
Herkesin değer vereceği biri olması gerek.
Haklısın Adam. Değer vermek hayatın temellerinden biridir.
Ee, ne arıyorsun deniz adam?
Yeni mekanik deniz canavarlarımı üstünde sınayabileceğim bazı şeyler. Ha.
Ee, ne buldun?
Mükemmel bir hedef, ufak bir balıkçı teknesi.
Ama teknede birileri de olabilir.
Ben kimseyi görmüyorum ama varsa da kıyıya kadar güzelce yüzecek.
İşte bunu görmem gerekiyor.
Ah, acaba bugün ne yakalayacağım? Ah, büyük bir şey yakaladım. Ah, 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 oh, aman tanrım.
Bakın, bir deniz canavarı.
Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Bu bir robot.
Ya He-Man her zaman eğlencemi bozuyor. Bir gün bir şekilde dersini vereceğim.
Tabii deniz adam. İşte o gün okyanus fıstık ezmesine dönecek.
Adam nerede?
Tam burada.
Bu adamı tanıyan kimse var mı aranızda?
Ben tanımıyorum.
Acaba kim bu?
Ya şunlara bak. Herhalde o vücutlar bana gülüyordu.
<laughs> Onlar gülmüyorsa ben gülüyorum. He-Man senin o muhteşem canavarlarını tek bir yumrukla halletti. <laughs> İskeletor'u anlatana dek bekle.
Konuşmayı kes metal ağzı. Düşünmem gerek.
<laughs> Hepsini mahvetti.
Sessiz ol. O adi paslı yaylar yüzünden. Onları daha güçlü bir metalden yapmalıydım.
Evet, elinde koridit olmaması çok üzücü. O Eternia'daki en güçlü metaldir.
Korodit'i nereden bulabilirim?
Ee, Widget'lardan. Onlar biraz çıkartıyor.
O zaman bana biraz vermeleri gerek.
Sana vermeyeceklerdir.
O zaman ben gider alırım.
Ama onu saklıyorlar.
Göreceğiz bakalım. Gelmek ister misin?
Şaka mı bu? Aptal gibi mi görünüyorum? E
Demir çene, sadece aptal gibi görünmüyorsun. Zaten aptalsın.
O deniz canavarlarını hallettikten sonra He-Man seni buraya getirdi.
Aa, Peki ya balıkçı oltam ne oldu? Şu He-Man benim oltamı da kurtardı mı?
Hayır, ama hayatını kurtardı.
Her zaman başka bir olta bulabilirsin.
E, peki ya teknem? Başka bir tekneyi nereden bulacağım?
Bana kalırsa başka bir tekne için endişelenmeden önce biraz iyileşmen lazım dostum.
İyileşmek mi? <laughs> Ama ben çok iyiyim.
Biraz yavaş ol bakalım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun genç bayan?
Yardım ediyorum ve eğer merak ediyorsan adım Tila.
Seninki ne?
Bu bilginin size ne yararı var bilemiyorum ama adım Jacob.
Nerede yaşıyorsun Jacob?
Ah, ne çok şey sordunuz. Ben balıkçı teknemde yaşıyorum yalnız.
Ne kadar korkunç.
O iyi bir tekneydi.
Yani yalnız olma kısmı.
Hoşuma gidiyordu ve ayrıca kimse beni bir sürü soruyla sıkmıyordu.
Ama artık birinin sana bakması gerekiyor.
Bizimle geliyorsun değil mi Widget'lar?
Evet, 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 gel, gel hadi.
evet,
Evet, karar verilmiştir.
Şey, e, yeni bir tekne alana kadar olabilir tabii. Neden olmasın?
Onu biz devralıyoruz.
Hadi bakalım Tila, biz artık eve dönelim.
Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Umarım yakında iyileşirsin.
Bunun nesi güzeldi bilmiyorum ama yine de sağ ol.
Hadi vücutlar, sandalye yapma zamanı. Biraz dal ve sarmaşık getirin.
Sessiz ol ve her şey yolunda gitsin, tamam mı?
Ne, ne, ne istiyorsun?
Korodit, biraz Korodit istiyorum.
Hayır.
Bana nerede olduğunu söyle ve gidip kendim alayım.
Kalede saklı ama yerini asla söylemem.
E, tabii ki kale. Eğer bunu birine söyleyecek olursan, ben de Korodit'in yerini senin söylediğini herkese söylerim.
Ne, bunun beni taşıyacağından emin misiniz?
Tabii tabii. Güçlü dallar ve taze sarmaşıklar kullandık. Bir, iki, üç. Hadi kaldırın. Yere indirin, yere indirin. Hadi.
Ha, pek fazla bir ilerleme göremiyorum.
İşte bu seni daha rahat ettirir.
Rahatsız olduğumu kim söyledi?
Girebilir miyim? Al.
Nedir bu?
Güzel sıcak bir çorba. Kendini daha iyi hissettirir.
Ben bir münzeviyim, kendime bakabilirim.
Hiç sorun değil. Dostlar arasındasın.
Anlamıyorsunuz. Başarılı bir münzevi haline gelmek yıllar süren pratik ister ve şimdi siz Widget'lar her şeyi mahvediyorsunuz.
Biz sadece sana bakmaya çalışıyoruz.
E benim demek istediğim de bu.
Widget'ların kalesini ziyaret etme vakti geldi. Eğer hesaplamalarım doğruysa delgi aletim tam kalenin altından çıkacak ve madenlerini su basacak.
Anlamıyorum Bayro. Neden Koridit'i kontrol etmemiz gerekiyor?
Ha, gerekiyor işte. Bu kadar çok soru sorma.
Jacob gibi konuşmaya başladın. İşte Koridit burada. Güvenli bir şekilde duruyor.
Ee,
Oh, su. Hadi gidelim buradan Bayro.
Hepsi benim hatam. Korodit'i kurtarmam gerek.
Keşke kalabilseydin.
Hayır, gitsem daha iyi.
Tamam, bunu al.
Ama, ama...
Aması yok. Bunu çok uzun süre önce bulmuştum. Ben her şeyi saklarım. <laughs> Keşke sana verecek bir teknem de olsaydı.
Şey, ne diyeceğimi bilemiyorum. Daha önce bana bu kadar iyi davranan kimse olmadı. Ben...
Su. Madende su var. Madene deniz suyu doluyor. Bir toplantı yapmalıyız. Toplantı istiyorum.
Affedersiniz ama bu kim?
Evet, yanılmadım.
Deniz adam.
Bu benim deniz adam.
Ne istiyorsun?
Korodit'i. Eğer onu vermezseniz tüm kalenizi su altında bırakırım.
Ama burası bizim evimiz.
O zaman Korodit'i verin.
Ah, şimdi ne yapacağız?
Ee, bilemiyorum Lara. Hiç bilemiyorum.
<laughs>
Affedersin general. Tila'yı gördün mü?
Vücutların kalesine gitti. Yemeğe kadar dönerim dedi.
Hmm. Jacob nasıl diye bakmaya gitmiştir.
Evet, bana ondan bahsetti. Düzelecek mi?
Ne de olsa adam bir müzevi. Herhalde kendisine bakmayı biliyordur.
Evet, benim fazla vaktim yok. Korodit nerede?
Bunu sadece biz biliyoruz. Ve senin öğrenmen gerekecek.
Bizi rahat bırak balık surat.
Hey, oradaki. Korodit'in yerini sen söyle.
Bilsem bile sana asla söylemezdim.
Ya, şimdi seni...
Sen kaç Jacob. Uzaklaş buradan.
Çabuk ol Jacob.
Tila.
Burada neler oluyor?
Hadi gelin, hadi gelin.
Deniz adam. Hadi onları rahat bırak deniz adam lütfen.
Sen kendi işine bak.
Ama benim işim bu zaten.
Aferin sana Tila.
Bunu sana ödeteceğim.
Ah, balığa çıkma vakti geldi artık.
Ah, balık gibi yakalandım.
Sen zaten balıksın. Biri bana burada neler olduğunu anlatabilir mi lütfen?
Madeni su bastı.
Ne oldu? Anlatalım.
Korodit'i çalmak istedi.
Madeni su bastı. Korodit'i çalmak istedi.
Biraz Kendo sen anlat hadi.
Deniz adam madene su bastı. Bayro ve ben oraya gittik. Bayro nerede?
O hala madende olmalı.
Ben onu getiririm.
Gerçekten çok cesurmuş.
Sen de cesurca bir şey yaptın.
Şey, balık tutmayı severim. Ayrıca ben sizi bırakıp kaçamazdım. Bana çok iyi davrandınız.
Kesin şu saçmalığı. Zaman tükeniyor ve sular içeri doluyor. Şimdi Korodit'im nerede?
Ona söyleseniz iyi olur, yoksa evinizi kaybedeceksiniz.
Yapamam.
Bayro, neredesin?
Buradayım Tila. Seni gördüğüme sevindim. Ben yüzme bilmem de.
Peki aşağıda ne işin var senin?
Korodit'i koruyorum. Güvende, Korodit güvende.
Tek bilmek istediğim buydu.
Korodit su altında olmalı ve beni kimse takip edemez.
Çabuk, hemen topu ateşleyin. He-Man'e sinyal verin. Umarım bunu görür.
Ah, ne güzel bir gün batımı değil mi Titrek?
Ben tüm gün daha güzelini görmedim.
Hey bak, vücutların başı dertte olmalı.
Ee, bu yarına kadar bekleyemez mi?
Ne yazık ki Titrek. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Kaleye gidelim Atılgan.
Ben peşine düşüyorum.
Hayır, düşmüyorsun. Kimse su altında deniz adamla başa çıkamaz.
He-Man dışında.
Umarım işaretimizi görmüştür.
Bakın.
Neler oluyor? Vücutların işaretini gördüm.
Deniz adam madene su bastırdı ve aşağıda Koridit'i arıyor şu anda.
Yaşasın He-Man! Yaşasın! Yaşasın He-Man!
Bunun için yeni bir yer bulsanız iyi olacak.
Eyvah!
Sular madenden dışarı taşmaya başladı.
Kalemizi kurtarır mısın He-Man?
Hmm, sular yükseliyor ama... Bu yükselmeyi ay kontrol eder. Sanırım ayı kontrol etmeliyim. General, beni duyuyor musun?
Duyuyorum He-Man. Ne vardı?
Şu yeni roketli rüzgar binicisini bana hazırlayabilir misin?
Tabii ki.
Tamam, geliyorum. Hadi gel kedi. Biraz hızlı gitmemiz gerek.
Aracın ne kadar yükseğe çıkacağını bilmiyorum.
Bunu görmemiz gerekecek. Hadi bakalım iyi gemi, yüzümü kara çıkarma.
Sular alçalıyor, yaşasın.
Yaşasın! Harika!
Yaşasın! Harika!
Şu deliği tıkayalım. Ah, bu işi görür. Bir işim daha var. Bunu da ait olduğu yere koyalım.
Sular tamamen çekildi.
İşte ucuz atlatmak diye buna denir.
Ya deniz adam geri dönerse?
Onun sizi bir daha rahatsız edeceğini sanmam.
He-Man. Bizi yine kurtardın.
Bu bir zevktir dostum.
Ee, affedersin. Benim sana bugün beni kurtardığım için teşekkür etme şansım olmamıştı.
Ha, rica ederim.
Şey ben sanırım artık gitmeliyim.
Ama nereye gideceksin?
Fark eder mi? Ben bir münzeviyim.
Senin bir ailen yok mu?
<laughs> Bu gibi sorular. Hayır, yok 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 artık yok.
Neden münzevi oldun?
Şey, insanlar aptallıklarıyla beni hayal kırıklığına uğrattı. Aslına bakarsanız ben de aptallık ettim.
Ne gibi Jacob?
Widget'lar bana unuttuğum şeyleri gösterdi. İnsanlar kibar, sevimli ve yardımsever de olabilirmiş.
Neden burada bizimle kalmıyorsun?
Hayır, ben ayağınıza dolanırım.
Widget'lar toplantı zamanı. Oylama yaptık. Kalıp valimiz o.
Neden?
Ne kadar çok soru soruyorsun. Çünkü seni seviyoruz yaşlı dostum.
Çünkü oylama yaptık.
Çünkü sana ihtiyacımız var.
Evet, lütfen kal.
Evet, sana
Lütfen kal burada, ne
Sana
ihtiyacımız var.
olur.
ihtiyacımız var.
Aman tanrım, çok uzun zamandan beri ilk kez bana ihtiyacı olan birileri var.
Peki yapacak mısın? Kalacak mısın?
Evet Squeech. <laughs> Kalacağım.
Hey!
Hey, yaşasın! Yaşasın!
Widget'lar Jacob'a sahip çıktığından o da tehlike baş gösterdiğini onlarla kalmayı seçti. Daha sonra da yalnız yaşamaya alıştığı için gitmeye karar verdi. Ama Widget'ların ona gerçekten ihtiyacı olduğunu gördükten sonra Jacob kalıp onların valisi olmaya karar verdi. Çevremizdekilere onları sevip ihtiyaç duyduğumuzu belirtmek çok önemlidir. Bugün ebeveynlerinize sarıldınız mı?